Samimi, imanlı bir anneye çocuğu teslim edeceksin. O çocuklar Allah'ın izniyle peygamber ahlakında olurlar yani. Acayip güzel ahlakı. Böyle nurani, mümine bir anneye çocuk teslim edeceksin. Onların elinden yüzünden nur akar. Çok mükemmel yetiştirir muttaki anneyse. Allah onu korur, kollar. Melekler onun yardımcısı olur. Ya bütün mesele samimi olması. Mesela Hazreti Meryem ne kadar zor bir durum onun için bakın. İffet sembolü bir kadın.
Evet.
Son derece iffetine düşkün. Allah sebepsiz hamile olmasını sağlıyor. Çok ağır iftirada bulunuyorlar. Bütün Museviler, o devirdeki kişiler falan. Mutlaka sen diyor gayrimeşru ilişkide bulundun diyorlar. Çocuğa da hakaret ediyorlar Hazreti İsa Aleyhisselam'a. Çok ağır iftirada bulunuyor. Babasız oldu diye.
Evet.
Ne oldu? Hazreti İsa Aleyhisselam'a suikast yapmaya kalktılar. Allah göğe katını aldı. 2000 yıl sonra sultan olarak indiriyor yeniden.
Maşallah.
Değil mi?
Tabii.
Aşıkları onu bekliyor şu an.
Evet.
Bak 2000 yıl sonra göğe alıyor. Her şey Allah'ın gücünde. Hazreti Meryem'e ne diyor Cenab-ı Allah? Bütün alemlerin kadınlarına üstündür diyor Allah. Bütün yani dünya kadınlarının en üstünüdür diyor Hazreti Meryem. Alemlere üstün kıldık onu diyor. Ne kaybettiler? Hiçbir şey olmadı. Bu Allah onları korudu, kolladı. Hazreti İsa aslan gibiydi. Gayet güzel. Beslenmesi de mükemmel oldu. Hazreti Meryem camide, mescitte ibadet ediyordu. Ailesinden kendi arasından bir perde çekti. Görüşmüyordu ailesiyle. Gidiyordu, bakıyordu. Bu çok şahane yemekler. İbadet ettiği yerde bir köşede. Her gittiğinde orada buluyordu. Allah bir şekilde gönderiyor. Allah rızkını veriyor, yiyeceğini veriyor. Her gittiğinde ayette diyor. Her gittiğinde orada buluyordu diyor yiyeceğini. Allah korur. Ama Allah'a candan ve aşkla inanmak ve güvenmesi lazım. Gerçekten samimi olan bir insan, samimi insanları zaten bulur. Allah onu korur, kollar.